Ortak Payda YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün herkesin vazgeçilmezi olan, çok sevdiğimiz, her gün tükettiğimiz belki de ekmeğin tarihçesine bakıyoruz. Ekmek nasıl yapılır? Ne zaman bulundu? Ne zaman keşfedildi? Ne zaman yapılmaya başlandı? Ve ekmeğin çeşitleri nelerdir? Hepsinden bahsedeceğim. Bu arada benim YouTube kanalım mutfakaskcom. Üst tarafa kart bırakıyorum. Oradan tıklayıp kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımda ekmek yapımı videoları var. Ekşi mayalı ekmek, normal mayalı ekmek. Onları da isterseniz izleyebilirsiniz, tariflerini alabilirsiniz. Hepsini ayrıntılı olarak anlattım. Şimdi haydi hep birlikte geçelim ekmeğin tarihçesine. Ekmekçilik tarihi 8000 yıl öncesinden insanların hububatı taşlar arasında kırıp ufaladığı, sonra da bunlara su katıp elde ettiği hamuru yassı bir kaya üzerine yayarak ateşte pişirdiği günlere kadar uzanır. İlkel insan topladığı hububatı ufalardı, aksi takdirde ne çiğneyebilir ne de yumuşatmadan sindirebilirdi. Ekmekçiliği ve fırıncılığı ilk geliştiren insanların bir dizi deneme yanılma sürecinden geçtiği kesindir. Mısırlılar ekmekçilikten keyif alırdı. Dahası onlar için ekmek yaşamlarının simgelerinden biriydi. Ekmek Mısırlılar için o kadar önemliydi ki ölenler bundan sonraki hayatlarında da yoksun kalmasınlar diye mezarlarına bir parça ekmek konuyordu. Ekmek başlıca gıdaları olduğu gibi maaşlarını da ekmek üzerinden alıyorlardı. Piramitleri inşa edenlere emekleri karşılığında ekmek veriliyor, kişinin maddi durumu kaç somunu bulunduğuna göre ölçülüyordu. Ekmeğin tarihine göz attığımızda medeniyetlerin tarihi kadar eski olduğunu görürüz. Ekmek insanoğlunun bilinen en eski, en temel ve en önemli gıda maddesidir. Kabul gören en eski hikayeye göre ateşin bulunuşunun ardından ilk insanlar su ile ıslatılmış ve kendi haline bırakılmış buğday kırmasında gözeneklerin meydana geldiğini görmüşler ve gözenekli kütleyi sıcak taşlar üzerinde pişirdikleri zaman lezzetin iyi olduğu ortaya çıkmıştır. Ekmeğin tarihi kuşkusuz yabani buğday ve arpanın tarihiyle başlar. Buğday günümüzde dünya nüfusunun %35'inin geçim kaynağıdır. Kazılarda ortaya çıkarılan dünyanın en eski fırını M.Ö. 4000 yılına aittir. Bu yıllarda Babil'de ekmeğin bilindiğini göstermektedir. Yine kazılarda bulunan taştan bir levha bize dünyanın en eski fırıncılığına ait bilgiler vermiştir. Buna göre M.Ö. 4300 yıllarında değirmencilikle fırıncılık zanaatıyla uğraşıldığı anlaşılmaktadır.
Eski Mısırlılarda tahıl ile ekmek doğumdan ölüme kadar her olayda törene giren en önemli madde ve ekonomik hayat ve refaha katkısı en büyük nimet olarak kabul edilmekteydi. Ekmek mayasının keşfi ise M.Ö. 1800 yılı civarında rastlantı sonucu hamurun bekletilmesiyle olmuştur. Bunun da sonucu olarak ortaya çıkan mayalanmış, gözenekli ve hafif ekmeğin daha iyi sindirildiği ve lezzetli olduğu görülmüştür. Hamur fermentasyonunun Mısırlılar tarafından geliştirildiği tespit edilmiştir. Ekmekçiliğin fermentasyon tekniği ile Akdeniz bölgesinde Mısır ve İsrail'den yayıldığı da bilinmektedir. Ülkelerinde arpa ve buğday yetişen Yunanlılar M.Ö. 8. yüzyılda Mısır halkından mayalı ekmeği öğrenmişlerdir. Ticari fırınların yapılmaya başlandığı M.Ö. 5. yüzyıldan sonra ekmeğin kabarması için bazı karışımlardan istifade edilmeye başlandığı anlaşılmaktadır. Bunlardan bir tanesi şıraya karıştırılmış, darıdan yapılan ve uzun zaman saklanabilen bir karışımdı. Bir diğeri buğday kırması ile beyaz şıradan yoğrulan ve 3 gün kadar bekletilen bir hamur maya olarak kullanılmaktaydı. Milattan önce 312 yılında Roma'da 254 fırın vardı ve ürün gramajı ve fiyat kanunlarla belirlenmekteydi. Kentlere olan göç nedeniyle buralarda yoğunlaşan nüfus ile birlikte ev ekmeği de yerini giderek fırın ekmeğine bıraktı. Fırıncılar yıllar boyu ekmeği kabartmak için fermentasyona bağlı kaldılar ve bir önceki hamurdan alınan hamurla aşı yapılarak kullanılan ekşi hamur metodu gün geçtikçe özelliğini yitirmekle birlikte bazı bölgelerde halen uygulanmaktadır. Şimdi biraz da bakalım ekmeğin yapım aşamalarına. Ekmeğin yapımında başlıca 3 işlem yer alır. Yoğurma, mayalama ve pişirme. Yoğurma unu hamura çevirir, mayalama hamuru ekşiltip kabartır, pişirme ise ekmek haline getirir. Un, su, tuz ve maya bir kazan veya teknede birbirine karıştırılarak yoğrulur. Una su karışınca eriyen kısımlar dışında erimeyen kısımlar su emerek şişer. Tuz ekmeğin lezzetini azaltır. Yoğurma eskiden teknelerde ayakla yapılırdı. Şimdi köylerde ve küçük kasabalarda gene böyle olmakla beraber şehirlerde makineyle yoğrulmaktadır. Yoğurma şekli ne olursa olsun ekmeklik hamur su ve un oranına göre 3 çeşide ayrılır. Lüks ekmekte su oranı %65'tir. Ekmeklik hamurda %60'tır su oranı. Çöreklik hamurda ise %40-45 ila değişir su oranı. Yoğurma işlemi sırasında hamura bir miktar maya katılır. Bu maya bir parça ekşi hamur olabileceği gibi fenni hamur mayası da olabilir. Birinci şekilde pişirici ekmek hamurundan bir parçayı bir kenara ayırır, ertesi gün yoğuracağı hamura katar. Fenni mayalarsa sıvı olarak hamur suyuna katılır. Sıcak bir yere konan hamurun içindeki mayalar şekerle karışınca alkol ve karbondioksit gazı oluşur. Gaz kabarcıkları hamuru kabartır. Kabarcıklar arada bir patlar, gaz salıverir.
Ekşime teknede başlar. Hamur parçalara ayrılıncaya kadar sürer. Elverişli büyüklükte parçalara ayrılan hamur istenilen şekil verilerek fırına atılır ve pişirilir. Fırınların ortalama sıcaklık derecesi 230-270 derecedir. Fakat su oranı yüksek olduğu için ekmeğin sıcaklığı 100 dereceyi aşmaz. Fırında mayalı hamurun içindeki alkol, karbondioksit gazı ve suyun bir kısmı çıkar. Ekmek hafifleyerek gevşek ve gözenekli bir yapı kazanır. Hamur piştikten sonra yaklaşık olarak kütlesi %18,45 oranında azalır. Ekmeğin kalitesi kullanılan una ve pişirme süresine bağlıdır. Taze ekmeğin sindirimi zordur. Ekmek fırından çıktıktan en az 6 saat sonra yenmelidir. Ekmek durdukça kendiliğinden değişikliğe uğrayarak sertleşir ve bayatlar. Bayatlama sadece su kaybından değil, ekmekteki maddelerin de değişikliğe uğramasından ileri gelir. Ekmekleri karıştırmak için içerisine baklagillerden çeşitli tohumların unları, patates unu, yemek sodası, ağırlaşsın diye barit, sülfat gibi maddeler katılır. Bunun gibi hile ile karıştırmalara ve eksik ağırlıkta ekmek çıkarılmasına karşı belediyecilerde sıkı mücadele yürütülür. Pişirme tarzına göre ekmekler. Pişirme tarzına göre ekmekler ikiye ayrılır. Ev ekmeği, fırın ekmeği. Ev ekmeği hamuru evlerde elle yoğrulan, saçta, tandırda, fırınlarda veya ekmek makinesiyle pişirilen ekmeklerdir. Saçta pişirilen ekmeğe bazlama veya yufka denir. Tandır ekmeğinin en yaygın şekli pidedir. Ev fırınlarında ise daha çok somun yapılır. Fırın ekmeği şehir ve kasabalarda, ordu birliklerinde, klasik odun fırınlarında yapılan ekmektir. Fırın ekmeğinin en yaygın şekli altı düz, üstü bombeli, değirmi bir ekmek olan somundur. Ekmeğin bakalım biraz da çeşitlerine. Buğday ekmeği, tahıl ekmeği, yulaf ekmeği, sarı buğday ekmeği, köy ekmeği, çavdar ekmeği, kepek ekmeği, standart beyaz Türk ekmeği, ay çekirdekli ekmek, ruşeymi ekmek, haşhaşlı ekmek, zeytinli ekmek, cevizli ekmek, mısır ekmeği, tuzsuz ekmek, tandır ekmeği, Fransalı ekmek, baget ekmek, lavaş ekmeği, susamlı ekmek en bilinen ekmek çeşitleridir. İnsan beslenmesinde birinci derecede öneme sahip, vazgeçilmez bir üründür. Bunun haricinde çokça tercih edilmesinin farklı sebepleri de bulunmaktadır. Ekmek kendine has, nötr karakterde bir aromaya sahip oluşu, dolayısıyla diğer gıdalar için iyi bir taşıyıcı özellik arz etmesi, diğer gıdalara göre daha ucuz ve kolay sağlanabilir olması, besleyici ve doyurucu özellikler taşımasından dolayı oldukça önemli bir gıdadır. Asırlardır süregelen alışkanlıkların ve milli kültürün etkisiyle karbonhidrat ve protein kaynağı olarak insan beslenmesinde büyük bir öneme sahiptir.
Türkiye tahıla dayalı bir beslenme kültürüne sahiptir. Dolayısıyla Türkiye'de kişi başına tüketilen enerjinin %60'ı tahıllardan, bu oranın da %56'lık kısmı ekmekten karşılanmaktadır. Bölgelere ve yaşlara göre alınması gereken ekmek tüketimi değişkenlik göstermekle birlikte ortalama olarak günde 100 ile 800 gram arasında tüketilmektedir. Gelelim şimdi ekmeğin faydalarına. Ekmeğin vücuda iki büyük faydası vardır. 1. Kan şekerini dengeler. 2. Sinir sistemi için çok gerekli olan vitaminlerin alımına katkıda bulunur. Ekmek olarak sağlıklı ve düzenli beslemede tam buğday ekmeği, çavdar ekmeği veya kepekli ekmek tüketimi çok daha ön planda olmalıdır. Diyabet, tansiyon, kalp hastalığı olan kişilerin posaya fazla ihtiyaçları olduğu için beyaz ekmek yerine diğerlerini tercih etmeleri daha sağlıklıdır. Tam buğday ununda bulunan ruşeym, A, E, B1 vitamini, protein ile mineral maddesi içerir. Ekmek tam buğday unu ile yapılıyorsa buğdayın doğal yapısında bulunan birçok vitamini, minerali ve posayı dengeli olarak içerir. Besin değerinin yüksek olması nedeniyle özellikle çocukların gelişmesine, öğrenme ve algılamasının artmasına içerdiği vitaminler ve mineraller sayesinde katkı sağlamaktadır. Ayrıca ekmeğin içerdiği lifler daha uzun süre tokluk hissi vererek dengeli ve etkili bir beslenme sağlamaktadır. Gelişme çağında olan çocuklar için beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği daha besleyicidir. Ülkemizde günde 120 milyon adet ekmek üretiliyor ve %10'u israf ediliyor. Çok önemli bir konu ekmek israfı. Haydi şimdi ekmek israfı için neler yapabiliriz bir bakalım. Ekmek israfına karşı alınacak önlemler. Ekmek israfına karşı şu önlemler alınmalıdır. Tek tip büyük ekmeğin yanı sıra küçük boy ekmekler de yapılmalıdır. Ekmeğe bayatlamayı geciktiren zararsız maddeler katılmalıdır. Fırınlar çağdaş tekniğe uygun yapım aygıt ve gereçleriyle donatılmalıdır. Ekmek işçisi eğitilmelidir. Belediye fırınları daha sık ve daha titiz bir biçimde denetlenmelidir. Günümüzde uygulanan besin maddeleri tüzüğü ihtiyacı karşılamaktan uzaktır. Yeni bir besin yasası çıkarılarak yasaya caydırıcı cezalar konmalıdır. Tüketiciler kendi aralarında örgütlenmeli, tüketici birlikleri kurulmalıdır. Kitle iletişim araçları aracılığıyla alışkanlıkların değiştirilmesi, ekmeğin korunması hususunda halkımız eğitilmelidir. Benim mutfakaskcom YouTube kanalımda bayat ekmeklerle yapabileceğiniz bir tarif bulunmakta. Üst tarafa kartı bırakıyorum. Dilerseniz o tarifi de hemen izleyebilirsiniz ve sizler de ekmeklerinizi israf etmemiş olursunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.